28.11.2015 Cumartesi günü Emeksiz Caddesi Hamidiye Camii civarında zabıta ekiplerince bölgeden uzaklaştırılmak istenen seyyar satıcılar ile zabıta arasında çıkan tartışmada zabıta amiri bıçaklanarak yaralanmış ve bir seyyar satıcı da gözaltına alınmıştı. Bıçaklama olayı esnasında kavgayı ayırmaya çalıştığını iddia eden Nazri Özcan, Büyükşehir Belediyesi zabıta görevlileri tarafından tartaklandığını iddia etti. Nazri Özcan yaşadığı dehşet anlarını anlattı.
Cumartesi akşamıydı herhalde. Ben çarşıdan eve doğru geliyordum. Bu Hamidiye Camii var. Hamidiye Camii'nin ön tarafında 60 yaşında bir yaşlı bir adam bir tezgahının üstüne, bir el arabasının üstüne böyle bir 50-60 tane falan salatalık bırakmıştı. Satmak için hani tezgahında. 4 tane zabıta adamın elinden arabasını almaya çalışıyorlardı. Adam yalvarıyor. Ya diyor ki almayın. Hani 60 yaşındaki adamın 20 yaşındaki, 25 yaşındaki adama elinizi ayağınızı öpeyim, bırakın, araba benim değil, tamam gidiyorum, bir daha yapmayacağım. Millete bağırmaya çalıştı. Ben de ya dedim bırakın adamı gitsin. Hani niye bağırıp çağırıyorsun ki millete? Yani bağırıp çağırmanın bir alemi yok. 60 yaşında adam sana dedim el ayak öpüyor. Hani bırakın gitsin, hani bir tezgahtır, bir arabadır. Adamı bırakın. Bunu dememle kalmadı. Zaten aralarında bir tanesi bana yumruk attı. Yumruk atmaya çalışınca ben kendimi çektim. Ben kimse değilim kardeşim. Ben de orada esnafım, ne seyyar satıcıyım. Sonuçta normal bir vatandaşım. Senin bana yumruk atma gibi bir hakkın var mı? Yok.
Tek derdinin yardım etmek olduğunu söyleyen Özcan, Büyükşehir Belediyesi zabıta ekiplerinden şikayetçi olduğunu dile getirdi.
Bu bana yumruk atınca ben de onu attım. Zaten bu elim alçılı. Alçılıydı. Daha önce de ben merdivenden düşmüştüm. Kolum alçılıydı. Ben de ona yumruk attım. Atmaya çalıştım. Zaten atamadım da. O esnada 5-6 tane zabıta ekibi benim üstüme doğru geldi. Biber gazı herhalde ellerindeydi. Evet, biber gazı ellerindeydi. Bana sıkmaya çalışınca ben de koştum, eve doğru gittim. Yani yukarı doğru eve doğru koştum hani biber gazını sıkınca bana. Durunca bir baktım ellerinde jopla indiklerini görünce kardeşimle dedim ki koşun. Biz tabi ileri doğru koşarken 3 tane araba daha durdu.
Onlar sizi takip ediyor.
Evet, o da takip ediyordu onları.
Kovalamaca mı yaşandı orada?
Orada beni kovalarken 2-3 araba daha adamlar indi. Zaten ilk oturduğu zaman adamlar beni kovalamaya, ben kaçarken 3 araba daha ileride durdu. Bu zabıtaların beyaz siyah filmli arabaları var. Onlardan içinde adamlar inip ellerinde joplarla beni kovalamaya başladı.
Zaten ben Beydağ Karakolu'na gidiyordum. Neyse ben kaçtım, dedim ki köşeyi döneyim. Köşeyi dönerken bir arabaya çarptım, düştüm. Düşer düşmez arabaya çarptım derken arabaya çarpıp düştüm oraya. Beni yakaladılar zaten. Yakalar yakalamaz zaten ben artık daha hiçbir şeyi görmedim. Hiçbir şey kimin ne olduğunu, yani yüz ifadelerini falan hiçbirini tanımıyorum.
Kalabalık bir grup mu? Zabıta mı saldırdı?
Yani 20 kişiden fazlaydı.
20 kişiden fazla.
Evet, yani bunu gidip beni dövdükleri yerde de sorabilirsiniz. 20 kişi jopla, dekmelerle benim zaten yüzümde belli oluyor. Benim kafamın,
Şu an gözünüzde bir morluk var.
benim morluk değil, yüzümde kırık var.
Ayak kırık. Kırık var.
Yüzümde kırık var. Ayağım kırık. Kaburgalarım çatlak, ezik. Kafamın birçok yerinde yaralı, hep dekme izleri falan var. Bunların telsizle. Neyse ben orada 10 dakika dövdükten sonra iki tanesi benim koluma girdi. Beni arabaya kadar sürüklediler. 100 metre, 150 metre sürüklediler. Sürükledikten sonra arabaya bindirdiler. Arabada yaklaşık 7-8 kişi daha beni, biri sağımda, biri solumda, biri yanımda. Yine beni yumruklarla, joplarla yaklaşık bir yarım saat arabanın içinde gezdirerek beni dövdüler.
Saldırı sonrası hastaneden darp raporu aldığını da belirten Özcan, eğer benim bir suçum var ise polis ekipleri gelip beni alsınlar dedi.
Hakkında neyse, gereken neyse onu yapsınlar. Ya bana bunu yapanların bir kişiyi 20 kişi dövmek insanlık değildir.
Şikayetçisiniz.
Ben tabii ki avukat tuttum bugün. Avukatım ilgilenecek her şeyle. Gereken ne gerekiyorsa ben her şeyi yapacağım. Ya benim gözümde kırık, ayağım kırık. Ben aylarca kalkamayacağım. Benim gözümde ameliyat olma, yüzümde ameliyat olacağım ben. Yani benim bu kolum kırık. Adamlara yalvarıyorum. Kolum kırık diyorum. Adam koluma dekmeyle basıyor, vuruyor. Ve bunları yapanlar zabıtalar. Ben kendi gözlerimle gördüm zaten.
Anne Gülperi Özcan ise oğluna yapılan saldırıyı şiddetle kınadığını belirterek görevlileri hizmete davet etti.
Buradaki yani zabıtalara güvenmesek, polislere güvenmesek, yani can güvenliğimizi kimlere teslim edeceğiz? Abi anne olarak herkes anne baba çocuğu, yani zabıtalarımız eşkıya şeyliği mi yapıyorlar? Biz terörist değiliz. Türk vatandaşıyız. Hepimiz beraber. Yani ne yapmış da bu çocuğu yolda bulup alıp da o kadar dekmeleyip öldürüp diye yolun ortasına atıyorlar. Yani bu bir vicdan mı?
Şikayetçisiniz. Şikayetçisiniz mi zabıtalardan?
Evet. Şikayetçiyim ben.
Evet, şu anda sizi Vali Bey, Belediye Başkanı, yetkililer izliyor. Onlara ne söylemek istersiniz?
Ya onlar biz zabıtalarımıza bir önlerine geçsinler yani bir Çeki düzen versinler. Yani suçlu olabilirler. Her insan suçsuz değildir. Suçlu olanlar da vardır. Ama polisimiz var. Adliyemiz var. Yani savcılarımız var. Bunlar gereken cezaları herkese verebilir. Şimdi ben bu çocuğu nasıl yapayım? Tek başıma çalışan bir kadınım. Bugün izin aldım. Özel sektörde çalışıyorum. Bir hafta 10 gün gitmesem beni işimden ederler. Yani çocuğum zaten Şire pazarında hamallık yapıyordu. Yani arada bir gidip günlük 10 milyon 20 milyon ne alırsa hamallıkla geçinen bir insanız. Ben de asgari ücretle çalışan bir insanım. Ben şimdi ne yapmam lazım? Yani bunları sorayım ben. Yani şikayetçiyim ama bu zabıtalarımızın önüne geçsinler. Yani insanlar artık korkuyor. Ve benim küçük çocuğumun da hırtlağını sıkıp da telefonunu atmaları gereksiz bir şey. Çocuğum korkuyor ve uyurken ben sabaha kadar uyuyamıyorum diyor. Gözümün önüne geliyor. Yani abisini gözümün önünde öldürüsü dövmüşler. Benim ne yapmam lazım?
Diğer yetkililerden destek bekliyorum.
Destek bekliyorum tabii ki, yetkililerden destek bekliyorum. Ne yapmam lazımsa bana bir yol göstersinler.
Peki teşekkürler, geçmiş olsun.
Bir şey değil.